Çok küfür ediyorlar, böyle yapmasınlar. Yani nice mutlu yıllar dilerim Türk küfürlerine. Yani sorun değil. İyi günler arkadaşlar, nasılsınız? Ben Azamat, Rus vatandaşıyım. Birkaç senedir hobi olarak hem Türkçe hem de Fransızca öğreniyorum. Ve seviyemi geliştireyim diye sosyal medyalarda Türkçe videolar izliyorum, yorumlar okuyorum falan. Ve çok ilginç bir şeyi fark ettim. Hakaret olarak çok küfür ediyorsunuz. Tabii ki iki yüzlü olarak kendim hiç küfür etmemiş gibi çok küfür ediyorlar, böyle yapmasınlar demiyorum. Türk küfürleri çok güzel. Bu arada biliyor musunuz? Rus küfürleri de muhteşem bir şey. Rus küfürleri evren gibidir. Okyanus gibidir. Mesela Fransız küfürleri o kadar güçlü değil bence. Yani Fransızca kendisi dil olarak o kadar güzel ki küfürleri de bile güzel. Ağır değil. Ama Rus küfürleri hem güzel hem de aynı zamanda ağır. Rus küfürleri hem komik olabilir hem de aynı zamanda çok kaba olabilir. O Rusçanın zenginliği. Ama Türk küfürleri de Rus küfürlerinden daha zayıf değil. Türkçe, yani Türk küfürleri de hem güzel olabilir, hem muhteşem olabilir, hem de aynı zamanda ağır ve kaba olabilir. O süper, sorun değil. O yüzden küfür etmeyin demiyorum. Küfür ünlem işareti olarak çok güzel olabilir. Sanat olarak da, yani rap falan olarak da güzel olabilir. Sorun değil. Ama başında söylediğim gibi beni şaşırtan şey biraz başka. Küfürü çok fazla hakaret olarak kullanıyorsunuz. Yani yorumlarda görüyorum ki Türklerin çoğu muhatap onu anlasın diye cevap vermiyor. Muhatap alınsın, incinsin, onun canı sıkılsın diye hakaret ediyor. En basit bir tartışmada bile hiçbir fikir belirtmeden direkt ağır küfürler kullanıyorlar. Böyle tartışma olmaz. Karşı taraf sizin hiçbir değerinize küfür etmiyorken ona en ağır küfürleri söylemek, bu gerçekten şaşırtıcı ve cahilce. Tabii ki herkes küfür edebilir. Özellikle internette o insanların hakkı. Ruslar da küfür ediyor tabii ki. Ama onların miktarı Türklerle karıştırırsak o kadar fazla değil bence. Yani genelde terbiyesiz, eğitimsiz, kelime hazinesi yeterli olmayanlar küfür ederler. Evet, özellikle kelime dağarcıkları yeterli olmayanlar hakaret olarak küfür ederler. Ama Türkiye'de eminim herkes eğitimsiz, terbiyesiz değil ki. Yani bunun gerçek sebebin başka bir şey olduğunu düşünüyorum.
Tekrardan söyleyeyim, Türk küfürleri Türkiye Türkçesinin parçası olarak muhteşem bir olay. Yaşasın, çiçek açsın. Nice mutlu yıllar dilerim Türk küfürlerine. Tekrardan söyleyeyim, ben yabancıyım. Ben Türkiye'de yaşamıyorum. Ben Türkçeye tutkunum. Benim için Türkiye Türkçesi dünya dillerinin en güzellerinden biri. Benim amacım Türkçemi geliştirmek. Bana ne, küfürü istediğiniz kadar edebilirsiniz. Hakaret mi olsun, <laughs> hareket mi olsun, saçma mı olsun, küfür mü olsun, bana ne, fark etmez. Türkçemi geliştirmek için hepsi yararlı, hepsi faydalı. Yani siz küfür ediyorsunuz, ben not alıyorum. O, yeni kelimeyi öğrendim diye seviniyorum. Sorun değil. Ama siz Türkçenizi geliştirmek için küfür etmiyorsunuz ki. Bu hakaret durumda yaşıyorsunuz. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Ve neden küfür hakaretin miktarı o kadar fazla? Acaba siz ne düşünüyorsunuz? Durumu benden daha iyi biliyorsanız yorumlarda anlatabilir misiniz lütfen? Hoşça kalın, görüşmek üzere. Arkadaşlarım, ben Türk vatandaşı değilim. Ben Türkiye'de tek bir kere bulundum. O yüzden ilk videomu çekerken biraz endişeleniyordum. O, Azamat, hatayla konuşuyorsun, telaffuzun berbat diye Türkler, yani Türkçe benden daha iyi konuşabilen insanlar benimle dalga geçerler diye korkuyordum, çekiniyordum. Ama hem sorduğuma cevap verdiniz hem de yabancı olduğumu, Türkçe öğrenen yabancı olduğumu unutmayarak Türkçemin iyi olduğunu söylediniz. Çok teşekkür ederim. Bu benim için büyük bir onur. Güzel diliniz, güzel milletiniz.